Gel kızım gel. Gel Zübeydem gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel kızım gel. Zübeyde. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel kızım hadi. Gel. Oy kuzum benim, yerim ben seni. Oy güzel kuzum benim. Hadi bakayım biraz koştur. Biraz kasların çalışsın hadi bakayım. Hadi koş biraz. Orada durma. Gez biraz. Hı. Gel kuzum benim gel. Gel, gel kuzum. Gel hadi gel. Hı. Gel kuzum. Gel. Gel kuzum benim gel. Zübeydem koş biraz koş koş. Koş bakayım hadi. Hı. Hı. Gel kuzum gel. Gel hadi. Gel, gel kuzum. Gel güzel kuzum benim gel, gel. Gel, gel. Gel. <laughs> Gel kuzum gel. Gel. Gel güzel kuzum benim gel gitme gel. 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 Gel, gel kuzum. Gel. Gel aşkım benim. Güzel kuzum benim. Zübeyde kızım benim. Gel kokla elimi gel. Gel. Gel kuzum. Seni iyileştireceğiz ya biz gel. Gel. Biz seni iyileştireceğiz ya gel. Gel kuzum gel. Güzel kuzum benim. Zübeyde kızım benim. Gel gel aşkım. <laughs> Gel kuzum. Gel. Gel kuzum benim. Güzel kızım benim. Zübeyde'm benim. Hadi. Abilere ablalara bir selam söyle bakayım. Ha? Abilere ablalara bir selam söyle. Ha? Tamam. Gel kızım gel. Biraz yürümelisin. Gel. Gel kızım gel. Gel kuzum gel. Gel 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 gel. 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 Gel kızım. Gel kızım. Güzel kızım benim. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel. Hı.
Gel kızım gel. Gel kızım. Gel. Zübeyde. Zübeyde kızım. Gel bak sana özel mama vereceğim gel. Gel kızım gel. Seni sevdiğim mamadan kızım. Seni sevdiğim mamadan. Arkadaşlar bu FIP tedavisi gören Zübeyde. Bilmeyen varsa. Sordu bir arkadaş hasta mı diye. Yaklaşık bir hafta 10 gündür burada kedi köşkünde FIP tedavisi görüyor. Gel kızım. Üşüdün mü kızım dışarıda? Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Bak seni sevdiğim mamadan. Gel. Gel seni sevdiğim mamadan kızım. Evet. Evet sen çok seversin bu mamayı kızım benim. Aleykümselam Surkentli. Her gün bir tık bir tık iyileşiyor arkadaşlar. Yani kilosu düzeliyor. Dehidrasyon vardı, sırtı yapışmıştı. O geçti. Yerinden kalkamıyordu. Mama için, su için, tuvalet için yerinden kalkamıyordu. Şimdi günlük gelip koşturuyorum biraz veterinerin bahçesinde. Biraz masaj yapıyorum. <clears throat> Hanife Hanım teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bak Hanife bana selam söyle Zübeyde'm. Titriyor kızım. İnşallah inşallah. Canlı yayında <laughs> Zübeyde'yi göstereyim dedim bir. Hı? Zübeyde. Bu aylardır Zübeyde'ye yedirdiğim mama arkadaşlar. Çok seviyor bu mamayı. Veterinere gelip hem Zübeyde'ye hem içerideki kedilere bu mamadan veriyorum. Titremesinin sebebi şu anda üşümesi arkadaşlar. Biraz bahçede koşturdum. Bahçe gölgeydi. Arabaya getirdim. Arabanın içi sıcak ya sürekli. Üşüdü diye getirdim yani. Şükran Hanım teşekkür ederim. Hanife Hanım Allah razı olsun. İnşallah dualarınızla iyileşecek arkadaşlar. Zübeyde için de dualarınızı eksik etmeyin. Siz dua ettikçe bunlar iyileşiyor. Vallahi billahi.
Bir de şey bulabilirsek, yuva bulabilirsek çok güzel olacak. İnşallah, inşallah arkadaşlar. Zübeyde'nin hikayesi bu işte yani. Uzun zaman önce başladı ama bir yakalayamadık önce. Sonra hamile kaldı. Mecbur tedaviye başlayamadık. Sonra bebekleri doğdu. Başlayamadık. Bebeklerini emziriyordu. Derken derken bebekleri büyüdü. Bu sırada da Zübeyde düştü yani iyice. Bu Zübeyde'yi son gittiğimde fark etmiş, o videoyu seyreden var mı bilmiyorum ama güneşin altında üstüne güneş vurmuş, hareket edemiyor, ağzı açık kalmış, başından başka hiçbir tarafını oynatamıyordu. O şekilde buldum. Hemen getirdim zaten. Tedaviye başladılar. GS tedavisi yapmıyorlar arkadaşlar. Farklı bir bitkisel tedavi uyguluyorlar. Hani yürümesi yine sallantıda. İnşallah, inşallah düzelir. İnşallah iyileşir benim kızım. Değil mi kızım? Benim Zübeydem iyileşecek. Benim Zübeydem çok güzel bir kız olacak. Değil mi? Değil mi annem? Zübeyde annem. Bir tane de bebeği var. Bebeği de korumamız altında. Allah razı olsun Hanife Hanım. Bebeği de şimdi kaçım kaçım kaçıyor. Birazdan bebeğinin yanına da gideceğim. Ona da mama götürüyorum. <laughs> Yakalayamıyorum bebeğini. Yakalasam getirip göstereceğim buna. Bunu bebeğine götüremiyoruz. Bari bebeğini buna getirelim diyorum. Ama bebeği yakalamak çok zor. Yaşadığı bahçede çok fazla hurda var. İçinde kaybolup gidiyor. Teşekkür ederim Kiraz Hanım. Evet, gözleri çok güzel sürmeli kızımın. Bir de burnunun altında böyle değişik bir desen var. Maşallah maşallah maşallah. Karaca da içeride benim sesimi duydu. O bacağında platin olan var ya arkadaşlar. Bas bas bağırıyor ama hepsiyle aynı anda ilgilenemiyorum. Pazar günü ailecek geldik artık. Hanıma dedim sen şunu gezdir. Oğlana dedim sen şunu gezdir. Kara şeyi Zübeyde'yi ben aldım. Ailecek gelip şey yaptık. Kedilere hava aldırdık. Hey kızım, hey kızım. Ne oldu kızım, ne oldu? Ne oldu kızım, ne oldu? Doydun mu kızım benim? Doydun mu kızım benim?
Aşkım benim. Güzel kızım, Zübeydem. Bak herkes seni çok seviyor. Herkes sana dua ediyor. Ya bak abilerin, ablaların hepsi senin için dua ediyor. Güzel kızım benim. İnşallah. Bakın. Ağzının etrafında, burnun etrafındaki deseni gördünüz mü? Rabbim ne güzel yaratıyor. Hanife Hanım teşekkürler. Bahar, yavru kedi ne kadar yavru olduğuna bağlı. Yani yavru kedi bir şey yemez olur mu? Yer. Alırsın yavru baba maması, yavru kedi yaş maması. Güzelce yer. Zübeyde. Gel kızım. Gel gidelim artık gel. Gel gidelim de Karaca'yı gezdireyim biraz. Gel. Gel kızım. Gel oraya gitme, oraya gitme Zübeydem. Oraya gidersen seni çıkaramam oradan Zübeydem. Hayda. Bak bu sefer de öbür tarafa gitti. Ay yarabbim. Maşallah ne kadar hareketli arkadaşlar. Yani. Geldim kızım. Geldim. Kaçma gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel. İçeriye girmemiz lazım. Sen burada kalıyorsun ya, hastanede kalıyorsun ya kızım. O kapıdan o kapıya, o kapıdan o kapıya. Haydi bismillah bakalım. Gel, gel kuşum, gel. Korkma kuşum gel. Gel kuşum. Yok kuşum yok, korkma. Korkma kuşum benim, yok. Yok gel. Gel hadi. Gel hadi gel kuşum gel. Gel benim güzel kuşum gel. Gel. Gel bakayım gel içeri girelim gel. Gel yeter karnımızı da doyurduk gel. Gel kızım. Korkma kuzum korkma Zübeyde. Zübeyde ben seni bir senedir besliyorum Zübeyde. Bak Hanife Hanım sana corgi yolladı. Heh. Ben seni bir senedir besliyorum kuzum. Ben seni bir senedir besliyorum kuzum. Bir senedir tanıyorum ben seni. Oh. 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 Gel. Gel kuzum.
Güzel. Çok güzel. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Geldim kuzum, geldim. Geldim Karacam benim, geldim. Dur, dur kuzum, dur, dur, dur. Dur, dur kuzum, dur, gel. Dur, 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 mama vereceğim, dur. Gel, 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 çıkma dışarı, dur. Seveceğim biraz sonra, gel. Gel hadi. Hı. Tamam, tamam kuzum, sana da vereceğim, gel. Hı. Vereceğim kuzum, sana da vereceğim. Dur gel. Al, al hadi. Tamam kuzum, sen şimdi yaralısın ya. Seni alamıyorum, seni sevemiyorum. Seni sevemiyorum şu anda. He kuzum. Oy kuzum benim, güzel kuzum benim. Hadi mama koydum sana, hadi. Hadi. He kuzum. O da kucak istiyor.
Sabah 7'de gidiyorum, saat 7'den sonra oturuyorum. Niye ben dediğim zaman oluyor. Kafamıza göre bir şeyler yapıyoruz, eğleniyoruz ama.
Hı. He kuzum, he kuzum. İyileş gidelim, tamam mı? İyileş gidelim, tamam mı? Gel kuzum. Gel, gel bak bak bak, gel gel. Gel, sinirli, çok sinirli bu. Gel hadi.
Hadi Zübeydem, kendine iyi bak.